Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahü Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz arkadaşlar elhamdülillah. Evet, Almanya'ya geleli size vlog çekmedim. Ee, bayramda da çekemedim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki insan bir yerden bir yere gittiğinde insanın, insanın bir alışma süreci oluyor. Yani olduğunuz ortamdan, yani çıktığınız ortamdan buraya girip e, olduğunuz ortama alışma bir e, şey oluyor arkadaşlar. Şu an ben de öyle oldum biraz. E, yine böyle bir e, yorgun ve halsiz hallerim. E, buraya geldiğimizde de evlerin işleri şuydu buydu arkadaşlar, bitmiyor biliyorsunuz. Onu oraya koy, bunu buraya koy, yerleştir derken zaten bayram geldi. Neyse çekemedim arkadaşlar. Bayramda da çekemedim. Yine aynen halsizim, çok halsizim. Ee, bilmiyorum, bu sene kendimi bir türlü toparlayamıyorum. Aslında geçen doktora gittiğimde yine kanımı aldırdım. Ee, şey e, Türkiye'de biliyorsunuz e, vitamin D çok eksik çıkmıştı. Hususi e, vitamin e, şeyime baktırdım, kanımı aldırdım da. E, ama çok eksik değil ama yine de tutsan iyi olur sence dedi. Ama şekerim çok yüksek geldi arkadaşlar. Belki de ondan halsizim, bilmiyorum. Şeker, şekerim üç aylık şekerim yüksek geldi. Şimdi ona biraz uğraşıyorum, yani biraz dikkat etmeye çalışıyorum. Öyle böyle arkadaşlar işte biliyorsunuz anca bir alışma çabası, bir e, yorgunluk, anca bir toparladım kendimi. E, bugün arkadaşım dedi, e, arkadaşım e, oturmaya gel dedi, bahçede beraber oturalım dedi. E, biliyorsunuz her sene benim bahçesine yaptığım, baktığım bir arkadaşım vardı. Bu sene kendisi yapmış, çok çok güzel olmuş, bahçesine hayran kaldım. Şimdi benim bahçede bir şey yok ya, ben böyle geze geze böyle bir e, mest oldum. Dedim ki arkadaşlarımıza da böyle takipçilerimize de bir çekelim. E, hem beraber mangal yakacağız inşallah. Sağ olsun, gel buyur arkadaşım dedi. Hem biraz dinlenirsin hem biraz kendini toparlarsın dedi. E, buraya geldik arkadaşlar. Size böyle aşama aşama çekmek istedim. Çünkü bir yere gittim başka bir şey yedim. O tarafa gittim başka bir şey yedim. Şuradan bir salatalık kopardı arkadaşım, bunu yedim ama gerçekten hepsine mest oldum. Allah razı olsun. Elleri kolları dert görmesin. Çok da güzel olmuş. Her yer tertemiz böyle yemyeşil baktığınız gibi. Çünkü onların orada suları var arkadaşlar. Yerden çıkan. O su olduğu sürece burada sulama şansları da güzel. O yönden güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle diyeyim sizlere, şöyle bir bahçe turu yaptırayım. Yani yaklaşık on dakika sürer herhalde bahçe turu. Çünkü her şey çok güzel. Aşama aşama çekeyim sizlere sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu giriş kapısı biliyorsunuz. Çıkan sene bu avluyu komple yeni yaptırdılar onlar. Ee, şu köşeyi komple temizlediler. Ee, bir yere, bir şirkete verdiler. Şirket burayı güzel komple yaptı arkadaşlar. Burada girdiğiniz girdiğimizden itibaren böyle bu sarmaşık böyle çiçekler var. Çok güzel. Ee, lahanalar var. Geçen hatta onunla dolma yaptık beraber. E, dolma sarıyormuş. E, Ordular patatesli dolma yapar. Biliyorsunuz Ordular e, Lazlar'da da var herhalde o. Patatesli güzel böyle bulgurlu dolma yapıyorlar. Çok seviyorlar. Ondan yapıyormuş. Ben de e, bana da çağırdı gel hem oturalım diye.
Birlikte sarmıştık. Şu birlikte biz bu sene zemlere gelmiştik İstanbul'da biliyorsunuz. Arkadaşım da buradan gelmişti. Oradan bartıcan fideleri almış, dikmiş. Bakın ne kadar güzel tutmuşlar. Dediğim gibi bahçenin içine su alması önemli arkadaşlar. Şurayı da biber fideleri almıştı. Onlar da çok güzel olmuş keza, bakar mısınız? Şu çirkin şey burada bartıcan dökmüş. Şunun boyuna bak hele, bak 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 bak. Diyorum ki boyuna bakmamış, orada biber dökmüş diyorum. E, şöyle köşelere fasulye dikmiş. E, normalde her sene öyle yapıyorduk zaten. E, çok güzel olmuş. O arada patatesler var. Burayı sarımsak dikmiş. Bakın yüz bin kere maşallah. Ne kadar güzel olmuş. Bu arada da salatalıklar var. Yere yerde biten. Yani e, sırığa sarılan değil. Şurada marullar. E, marullar çok güzel oluyor. Kıvır kıvır. Bunların tohumları çok güzel. Şurada roka varmış ama geçmiş artık. Şu döngülü ağacı arkadaşlar e, normalde kaç senedir e, hiç görmemiştim bu kadar döktüğünü. Bu sene maşallah çok güzel dökmüş ama inşallah kışın güzel güzel bol bol yeriz. Şimdi bu tarafı çekiyorum, da öbür tarafa. Burası böyle komple arkaya kadar gidiyor. Bahçesi büyük arkadaşımın. E şimdi o meyveleri o tarafları size tekrar çekerim. Burada bir sebze bahçesi daha var. Burayı çekeyim. Bakın bahçe çok geniş. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Bakın burası da böyle biber, yine maydanoz. Aralarda böyle bir şeyler oluyor yine. Böyle bu yukarıda değiştirdiler, çatırdı komple. E, terasın üzerine yaptılar. Çok güzel oldu. E, biberlere bakar mısınız? Döküyorlar maşallah maşallah. Şöyle. Şöyle şöyle. Ben bunları görünce zaten kendimden geçiyorum. E, kopartmaya kıyamıyorum. Ha, anneme kızıyorum bazen. Anne sen bir şey kopartmayı sevmiyorsun diye. Aynı anneme çekmişim. Kopartmaya kıyamıyorum inanın. Öyle kalsınlar orada. Şu domatesler var böyle köşede. Çok güzel domatesler de. Şöyle biberler. Şimdi burada yine lahana var. Şurada odunları var arkadaşlar. Kışın şömineleri var yakabilmeleri için. Öyle köşede odunları var. Bakın böyle burası da çok güzel. Gerçekten böyle bahçeyi görünce, çiçekleri görünce benim canıma can geliyor. Şöyle bir alan, çiçekler böyle. Her sene yerinden biten çiçekler bunlar arkadaşlar. Her sene aynı yerde bunlar böyle bu şekilde duruyor. Her sene yerinden yenileniyor. Ama şu şeydekiler değil. Şu da zeytin ağacı. Çıkan sene buradan ekiple, e, grupla arkadaşlar e, Doğu gezisine gitmişlerdi. Oradan getirmiş. Antep'ten mi getirdin Melek sen bunu? Antep'ten mi? Evet. İçeri girdi kendisi. Antep'ten getirmiş arkadaşlar. Bakın e, zeytin ağacı. E, burada kiraz ağacı var. Şurada da bir değişik bir şey bu. Aslında şu da bir meyve mi çiçek mi ne bilmiyorum. O da öyle bir ağaç. E, çiçek açıyor herhalde bu da, evet. Şu öylesine bir ağaç. E, şu kiraz ağacı.
Şu yine döngel ağacı. Bunda da çok güzel döngel var maşallah. Muşmula derler bunu arkadaşlar. Tütü maşallah subhanallah. Allah'ım daha çok versin. Şu köşeleri de bol bol domates dikmiş maşallah maşallah. Bu sene artık domatesleri buradan yeriz inşallah. Maşallah ne güzel yapmış bakın. İpler de gelmiş oraya doğru. Daha arkaya kadar domates fidesi. Ay su olunca arkadaşlar inanın su olduğu zaman bahçenin içinde her şey çok güzel oluyor. Şu da çiçek böyle arkadaşlar bakın kutuyla çok güzel olmuş. E, yukarıdan aşağı buna bayıldım, böyle sarmaşık gibi olmuş. E, havalar da güzel şimdi birkaç gündür. Ya, dün biraz şeydi ama bugün daha güzel. E, şu armut ağacı. Buraya aslında onu komple meyve ağacı yaparız ileride burası. Komple bakın çok geniş. E, şu armut ağacı. Şu da elma ağacı, elma var ağacında. Anne tutu maşallah. İnsan bayılıyor böyle ya. Her yerde bir meyve olması. Oraya da gül dikmiş. Bunlar da öyle çiçek olan ağacı arkadaşlar. Şu da ayva ağacı. Bakın buradan suları var. Su çıkıyor. Bu, bu şekilde şey yaptılar suya. Hortum bahçenin içinde istediği kadar sulama şansları var. E, tabii ki o da bahçeyi çok güzel yapıyor arkadaşlar. Tabi bu köşesi de var. Yani bahçe büyük arkadaşlar. Her tarafında bir şey var. Evet. Bahçe büyük arkadaşlar. Her yerinde bir şey var dediğim gibi. Ee, şurada yine güller dikmiş. Şu biberiye bilenler bilir. Çok faydalı aslında. Şurayı da yine tekrar sade fasulye yeri burası onun. Böyle biraz yüksekte bir yer yapmış. Burayı fasulye falan böyle yapıyor. E, maşallah fasulyeleri falan da güzel bu sene. Allah güle güle yemek nasip etsin. Arkadaşım da onu hepimiz yiyoruz arkadaşlar. Çünkü arkadaşım cömert. Öyle yedirmeyi de yemeyi de sever. Bu da çiçekleri almış ama bunlar yerinden biten çiçekler değil. Şurada çilekler var. Çilekler. Her yerde bir şey var. Her yerde. Bahçe büyük ya. Evet. Şundan yedim veya bir. Buna ne diyorlar? Ee, şey ne diyorlar? Bir şey bir hoş bir adı var buna Türkçe. Frenk üzümü mü diyorlar? Bir şey diyorlar. Frenk üzümü mü? Temizden beri yiyorum. Özge görmesin. Hmm. Çok güzel. İnanın. İnşallah ilerleyen zamanlarda benim de dikme şansım olur böyle. Benim bahçem küçük ama arka tarafa dikerim böyle. Bakın çok güzel. Beyazı var ağacında. Aslında şu da böyle bir şey. Meyve gibi bir şey. O da değişik beyaz gelen bir şey. Bir üzüm gibi. Böyle. Burada yine odunlar var. Bakın üzüm var. Çok güzel. Aslında buna şöyle bir bağ gibi şöyle ile yapılsa o kadar güzel olur ki bu. Çok güzel olur. Yine şurada böyle tavşanlarla ağaç var.
Sonuç itibariyle şöyle göstereyim, mükemmel olmuş maşallah. Nazar değmez inşallah. Subhanallah. Şöyle mükemmel bir çekim. Şurada yine bir ağaç var. Şöyle güzel çekelim. Burada da bahçe evleri var, hüteleri arkadaşlar. Buraya da malzemelerini koyuyorlar. Bahçe malzemeleri falan. Şurada çamaşır asmak için. Şu da yine e, şey e, güneşlenmek için. Adı da aklıma gelmiyor. Şemsiye arkadaşlar. Tam beyazı büyük o güzel ama. Şurada yine çiçekler var böyle. Şundan da çok yedim az önce. Avuç avuç yedim inanın. Ee, bir tane alabilirim bunun şeyinden dikip dikip çoğalacağım. Bakın. Şöyle. Kırmızı kırmızı. Böğürtlen mi diyorlar? Ne diyorlar buna? Hı, hemen atayım ağzıma. Zaten bir gün bunlardan doydum yani. Çok güzel. Acı da değil. Allah'ım daha çok versin inşallah. Bunlar çiçekler. Her sene yerinden bitiyor bunlar. Ne diyorlar? Ortancaydı. Evet. Bu sefer aklıma geldi. Şurada var yine. Şurada yine gül ağacı var. İnanın geze geze bitiremedim. Şurası bütün çiçek bahçesi. Bakın. Şuradan da bodruma giriliyor arkadaşlar. Şurası da araba garajı. Ama şu anda her şeyleri biraz böyle bir e, her şeyleri atmış etmiş temizlemiş arkadaşım. Bak çiçekler burada böyle çok güzel. Bir taraftan da şey yiyorum. Hmm, bakın şöyle. Burası oturma odası camı. Yemek masamız. Ve şimdi mangalın başına koyduk. Her zaman gibi. Evet, burayı da Türkiye'den aldı domatesler dikmiş. Yine domatesler çok güzeller.
Aleykümselam.
Bir yakışıklı geliyor. Kokusunu aldın değil mi?
Yoksa senin için kovaladım bugün.
Mangalın kokusunu aldın değil mi? Ben hani niye geleli? Sen niye gelmedin benim yanıma? Hı?
Sen öyle, ben öyle.
Bayramda niye gelmedin?
Necdet abi, Necdet abi demişsin biliyor. Fatma abla demişsin biliyor. Ama
Ay. Aslında çekseydim seni Arzu görse.
hoş geldin bakalım. Neredesin sen be?
Arzu görseydi seni aslında.
Çok yoğun, hoş bulduk.
Hmm.
Çok yoğun olduğunuz için Fatma abla.
Evet arkadaşlar, masamızı hazırladık. Melekine döktürmüş. Arkadaşım dediğim gibi yemeği de sever, yedirmeyi de. Taze bahçeden marul salatası, yoğurtlu kroç salata. Yine her zamanki gibi dolmasını da yapmış. Karışık biber ve barçan dolması. Fasulye kavurması taze, biliyorsunuz meşhur. Bu tarafa da böyle koyduk. Masamız hazır arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Ev sahibi de anca geliyor. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Burası da mangal yaptığımız köşe arkadaşlar. Böyle etlerimiz marinalanmış. Melekciğim güzel yapmış, hazırlamış. Her şey hazır.
Ne yapalım, ne yapıyoruz bilmiyorum.
Bir taraftan pişiriyoruz. Şuradan kuzu koyduk mu içine Necdet?
Koymadım sen yavrum, koymadım.
Evet. Evet. Oho. Köfteler, şeyler.
Su koyacaktım, siz köfteleri ödeyin.
Böyle sebzeler, köfteler böyle arkadaşlar. Mantardı böyle şeydi.
Bu şekilde arkadaşlar, her şey çok güzel. Bahçe, atmosfer. Necdet artık mangalın başına.
Özlemişim ben.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz. Ee, bir yerde çekim yapıyorum ama o an aslında bir şey oluyor. İşte çay içerken, sohbet ederken e, sonra kapanış yapmayı unutuyorum. Bu ara çok e, böyle ne bileyim bir şeyler fazla aklıma gelmediğini, unutkan olduğumu e, ve de çok halsiz olduğumu sizlere söyledim. E, bunu da herhalde şekerimin yüksek olmasına bağlıyorum. Çünkü şekerim çok yüksek geldi. Arkadaşlar Türkiye'den geldiğimde üç aylık şekerimize baktırdık. E, biliyorsunuz Almanya'da ritim olarak her üç ayda bir şeker muayenemiz oluyor bizim. E, kanımız alınır. üç aylık şekerimiz nasıl yani ona bakılır. E, yüksek geldi arkadaşlar. E, ondan mı bilmiyorum. Bir türlü gerçekten e, her seferinde bunu söylemekten artık yoruldum. Arkadaşlar komşular da bugün hava çok sıcak. E, bahçede havuzlular sesleri geliyor, kusura bakmayın. E, burada çekeyim dedim. Çünkü içeride bütün kepengeleri kapattık. Her yer karanlık şu anda. İki gündür e, bayağı bir sıcak var. Olsun, Rabbimden gelen her şeye elhamdülillah diyoruz.
Bugün, bu, bugün otuz beş derece bugün.
Olsun, Rabbime şükürler olsun. Çünkü her şeyin, dünyanın, bitkilerin, her şeyin buna da ihtiyacı var. E, acizlenmek haddimize değil, biz acizleniyoruz gerçi, yani soğuktan da sıcaktan da hep bir acizliğimiz var da. İstiyoruz ki her şey aynı kıvamda olsun ama hiçbir zaman öyle bir şey olmuyor. Olmasın da zaten. Bu şekilde arkadaşlar, arkadaşıma gittik biz, e, mangal yaptık birlikte, oturduk, çaylar, böyle gece saat on iki buçuk falandı. Uzun uzun sohbetler ettik. Çok güzel geçti. Güzel bir ortamdı. Elhamdülillah, Allah razı olsun kendisinden, ailesinden, sevdiklerine Allah razı olsun inşallah. Rabbim e, sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin. Aile saadet versin inşallah arkadaşlar. E, cömert insanların yemeğini diyor yiyin diyor Peygamber Efendimiz. Cömert insan çünkü e, isteyerek yedirir diyor. Severek yedirir. Cömerttir çünkü. Cimri insanların yemeğini yemeyin diyor. Çünkü sizi de hasta eder diyor. O da niye? Cimri insan yedirmeyi sevmediği için, paylaşmayı sevmediği için arkadaşlar. Onun için Rabbim bizlere inşallah cömert kullarını eylesin, cimri kullarından değil. Ee, Allah cümlemizi cimri olmaktan korusun. Cimri insan çünkü çocuklarının yediğini bile evde, eşinin yediğini bile fazla görür, inanın. Sadece kendi hastır o. Hep kendini düşünür böyle, hep para biriktirme derdindedir. Ama şunu söyleyelim ki arkadaşlar, hiçbir şeyin hiçbir şeye faydası yok. Anca yaptığımız güzel ameller, şu dünyada yaptığımız iyilikler, verdiğimiz zekatlar, sadakalar, e, yaptığımız güzellikler, iyi ameller, iyi niyetler bizim için önemli. Çünkü bu dünyanın sonu yok. Bugün hep, mutlaka hepimiz de öbür dünyaya gideceğiz. Bizim arkamızdan bizim için hiç kimse bir şey yapmayacak eğer biz bir şey yapmazsak.
Biz bir şey yapma e, çabasını görmezsek bizden gelenler de zaten öyle bir çaba görmeyecek. Allah cümlemizi dediğim gibi cömert kullarından, İslam'ı güzel yaşayan kullarından eylesin arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum. En son köy vlogunun altına çok güzel yorumlar yazmışsınız. O vlogu paylaşmak istedim. Benim için çok güzeldi, çok değerliydi. Çok güzel geçirdiğim bir gündü arkadaşlar. Çünkü köylerimizle birlikte böyle imici usulü o mısırın otlarını kazdık arkadaşlar. Çapaladık yani. Ee, o günümüz çok güzel, çok yorucu geçti ama ben çok memnun kaldım. Herkesten de Allah razı olsun. Güzel köyümün güzel insanları. Seviyorum hepsinde. Allah razı olsun hepsinden de. İnşallah izine gittiğimizde tekrar buluşuruz arkadaşlar. Bu sene ben fazla köye gidip de onlarla fazla böyle e, iç içe muhatap, muhatap olamadım. İnşallah bir dahakine daha fazla olur. Böyle diyeyim. E, bu şekilde de e, bu videonun sonuna gelin. Bu arada Dilek e, Özdeviç kardeşim biliyorsunuz bayramda gelmişlerdi, tanıştık demiştik. O da bana mesaj atmış. Fatma ablacığım videonu izledim. Çok teşekkür ederim. Bizleri çok güzel ağırladınız diye. Biz de sizlerin gelmesinden çok memnun olduk. Zaten eşin de sen de hemen anladın. Eşin kapıdan girdiğinde dedi ki ben buraya gelirken çok tereddüt etmiştim Fatma abla dedi ama dedi sizleri gördüğümde dedim ki Allah'ım sana şükürler olsun iyi ki böyle buraya gelmeyi bize nasip ettin diye dedi. Bu bu şekilde bu vlog sayesinde böyle oldu. Böyle olmasa o beni nereden bilirdi, ben onu nereden bilirdim. E dediğim gibi bazen hiç tanımadığınız insan böyle yanınızdan geçer. Aa gurbet kuşları dediğinde insan çok seviniyor. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. İnşallah ben bu dönemi biraz e, atlatırım. Biraz yavaş atlayacak herhalde. E, kendimi toparlamaya çalışıyorum ve çalışmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, şu anda e, Almanya'da bu sene izine giden arkadaşlarımız çok ama burada kalan arkadaşlarımız da var. İzine gidip de Türkiye'de olan kardeşlerimize de e, Allah Rabbim hayırlı güzel izinler, tatiller, sevdikleri birlikte beraber olmayı nasip etsin. Az önce eşim e, kendi köylerinden bir birisinin e, videosunu seyretti. Canlı yayın yapmış internetten. Arkadaşlar şu anda bize bizim Karadeniz bölgesinde yine bir yağmur seli var herhalde. Hatta eşimin köyünü çekmişler, böyle her taraftan böyle bir su seli geliyor. Her taraftan böyle bir taraftan ayrı bir taraftan ayrı. Ortada bunların bir dere vardı köyün içinden geçen az bir su akardı. O dere taşmış arkadaşlar. Daha nerelere çıkmış yukarıdan gelen sularla. Sular taşmış arkadaşlar her yerden. Ben zarar gören kardeşlerimize geçmiş olsun diyorum. Benim geldiğim günde biliyorsunuz çok sel olmuştu. Birkaç defa izledim, Hakan Çelebi kardeşimizin evinin önünde de su vardı. Sonra bir defasını izledim, izledim ama inanın mesaj atamadım.
Hakan kardeşime de çok geçmiş olsun diliyorum. Diyorum onlar da bayağı bir ailecek zarar gördüler. Ara sıra böyle bir gözüme ilişti. Ama oturup da öyle fazla baktım mı derseniz fazla bakamadım. Birkaç defa şöyle bir baktım arkadaşlar. Hakan Çelebi kardeşim sizlere de çok geçmiş olsun diyorum, diliyorum. E, malımız kaybolsun, canımız kaybolmasın. Malın telafisi oluyor ama canın telafisi olmuyor kardeşim, güzel kardeşim. Allah yolunuzu açık etsin. Annenizle birlikte, ailenizle birlikte sizlere de Rabbim kolaylıklar versin. Çok geçmiş olsun diyorum. Anca aklıma geldi. Bazen bir şeyler yaparken aklınıza bir şey gelmiyor arkadaşlar. İnanın böyle e, önceden şey derlerdi bana, artık nazarım diyeyim. Kendimi o kadar da okuyup üflüyorum. Önceden maşallahın var, ne kadar böyle art arda çok güzel düzgün bir şekilde konuşuyorsun diyorlardı. Şimdi bazen aklıma gelmiyor bir şeyler. Sonra kapatınca diyorum ah ben şunu da söyleyecektim diye. Bu arada geçmiş bakın Kurban Bayramımızı kutlamadım arkadaşlar. İşte kafam bu kadar, düşünün. Geçmiş Kurban Bayramımız da hepinizin mübarek olsun. Rabbim inşallah herkesin kestiği kurbanları, yaptıkları hayırları, hasenatları kabul eylesin. Rabbim nice nice kurbanları erdirsin cümlemizi. Kurban bizim için gerçekten verilen çok güzel bir nimettir arkadaşlar. Bunun kıymetini bilmek lazım. Elimizden geldiği kadar da durumu olanları kurbanı kesip e, tabii ki eşiyle, dostuyla, komşuyla, ihtiyacı olanları paylaşması güzeldir. Biz her sene ritim olarak D T P camisine veriyoruz. Elhamdülillah çok seve seve de veriyoruz. E, biliyorsunuz Almanya'da kurban kesmek artık önce kadar öyle fazla kurban kesen yok. E, genelde hep veriyoruz. İhtiyacı olan bölgelere gidiyor. Ama inşallah bir dahakine Türkiye'de oluruz da orada kesmek nasip eder Rabbim. Ee, çok teşekkür ederim güzel yorumlar, yorumlarınız için arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda buluşmak üzere.